Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur, söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Şş, hayırdır?
Ganyotçu. Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Beyler, ben buraya kardeşçe geldim.
Oğlum sen kime
Uygar olur, uygar olur, uygar olur.
Kime yapıyorsun lan?
Bir dakika, bir dakika lan, bir dakika. Şş, bana bak oğlum, git o Şali'ye söyle. Ona iki saat müddet, o C D'yi getirmezse onun aklını alırım. Çık git lan.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü!
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak. Yavşağa bak ya. Gel şurayı düzelt dedim, gel.
Atacaksın iki tane böyle. Ne yüz veriyorsun abi?
Sabri abi kusura bakma.
Estağfurullah.
Bir su ver ya, sosu.
Sinirlerim boşaldı ya.